Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine uzun bir aradan sonra yeni bir inceleme videosuyla sizlerle beraberim. Malum küçük bir kanalı, sponsorumuz yok. Kendimiz bir şeyler bu ekonomik koşullarda aldıkça sizlerle paylaşmak istiyoruz. Evet, bugün ne inceleyeceğiz? Başlıktan anladığınız gibi bir tablet telefon. Daha doğrusu tablet diyelim çünkü biraz iri bir ürün. Tablet telefon tutucu bir ürün inceleyeceğiz. Yerli bir firma Yüce Cengiz Metal. Ben yerli firmaların desteklenmesini istiyorum. Çünkü hep Çinlilerin, Çinli abilerin yaptığı, çekik gözlü abilerin yaptığı ürünleri dışarıya göre daha ucuz diye yıllarca aldık, alıyoruz. Adamların evet büyük bir sanayisi var ama yerli markaları desteklemek lazım. O yüzden ben bugün Hepsiburada üzerinden aldığım bir yerli markayı, Yüce Cengiz Metal'in tablet tutucusunu inceleyeceğim. Bu sefer şöyle söyleyeyim, hiç kutuyu bile açmadım. Hiç kutuyu bile açmadım. Direkt videoda sizlerle beraber açmak istedim. Hem de yerli firmamız nasıl göndermiş bir görelim. Evet, şimdi bu adres kısımlarını tabii ki ben karaladım. Şimdi sizlerle beraber bir açalım bakalım. Şuradan şöyle bir girdik bakalım. Evet, açıyoruz. Güzelce paketlemişler. Onda hiç sıkıntı yok. Güzel bir karton kutunun içinde geliyor. Dış paketimiz var. Dış paketimizi şöyle bir efendim sıyırıyoruz. Çok güzel. Bakıyoruz şöyle. Evet, ürün bu şekilde geldi. Kargo poşetini ters çevirmişler. Çok da tatlı olmuş. Yanında ne var? Burada evet bir faturamız var. Onu göstermiyorum faturayı. Onu da bu tarafa attık. Ve evet, bir karton çıktı. Ne diyor? Teşekkürler. Doğal ve zarif bir tercih yaptığınızdan dolayı asla pişman olmayacaksınız. Siparişiniz için çok teşekkür ederiz. Kargonuzu sağ salim almanıza çok sevindik. Teşekkürler. 5 yıldız. Markamızın en büyük sermayesi sizlerin tecrübesidir. En ufak sorunda bizlere ulaşabilirsiniz. Aldığınız ürünün altına memnuniyetinizi paylaşmanız ve 5 yıldızı yorum yapmanız bizi çok mutlu eder. Sizlerin desteği bizim için çok önemlidir demiş. Ve demiş ki bakın, yorumlarda 5 yıldız desteğinde bulunursanız size ürünün garanti süresini 12 artı 12 şeklinde uzatıyoruz. Ve diğer bizden alacağınız ürünlerde %10 geçerli indirim sağlıyoruz demiş. Bu indirimden faydalanmak için Instagram üzerinden yazmanız yeterli olacaktır demiş. Metal Designer Yüce Cengiz Metal Sanayi Ticaret AŞ kuruluşudur demiş. Böyle şık da bir bize bir not göndermişler. Teşekkür ediyoruz. Bunu da bir kenara ayıralım.
Şimdi bakın, Metal Designer, Yüce Cengiz Metal. Şöyle kutumuz bu şekilde bir kutu. Şimdi bunu şöyle bir açalım bakalım. İçinde bizi ne karşılayacak? Evet, kutunun içinde ayaklar için şöyle yapışkanlı arkadaşlar böyle süngerler var. Bunu bir kenara ayırıyoruz ve kutumuzdan şöyle başka bir şey çıkmadı. Kutumuzu da şöyle yana bir yere ayıralım arkadaşlar ve evet, işte metal tutucumuz çıktı arkadaşlar. Böyle bir streçe sarmışlar kutunun içinden. Onu da şöyle bir açıyoruz. Strecimizi. Onu da hatta şöyle bundan biraz yardım alalım. Şöyle efendim açalım bakalım. Evet. Strecimizi bir açalım. Evet, streçten de çıkarttık ve bizi şöyle bir şey karşıladı arkadaşlar. Bir tablet tutucu, bayağı ağır. Yani bildiğiniz hakikaten metal, yani bu herhalde kalın bir sac mı diyeyim buna, ne diyeyim? Demir diyeyim işte, siz anlayın. Şöyle bir koyayım. Hatta şöyle yapalım. Bunu bir tartalım. Bir ölçelim kaç kilo geliyor. Evet, bu arkadaşımız şimdi ne kadar ağırmış bir bakacağız. Şöyle koyuyorum tartıya. Ve evet, 541 gram geldi arkadaşlar. 541 gram ağırlığında, yani yarım kilodan bile biraz daha fazla. Bir de ölçülere bakalım. Bakın, şu tabletin dayanacağı yerdeki ölçümüz 12,5 santim. Şu alt ayak taban kısmı diyebileceğim yerde şöyle bakın, şurası 9 santim geliyor. Kısa kenar. Şu en kısmı yine şuradan ölçersek 13 santim geliyor. Şu arka tarafı yine şöyle bir ölçersek ne kadar? Bir 12 santim geliyor. Şu sırt kısmı diyebileceğim yerde şöyle 11 santim geliyor. Şurayı da yine bir ölçelim. Demin ölçmüştük ama alt kısımdan aynı yine 12,5 12 santim gibi bir şey geliyor burası da. Evet, ölçüler bu şekilde arkadaşlar. Şu alt kısımlarına kaymasın diye şu dört tarafına şunlardan yapıştıracağız. Evet, ürün dediğim gibi 540 küsür gram, yani yarım kilo diyebileceğimiz bir ürün. Ağır bir ürün. Tamamıyla metal bir ürün arkadaşlar. Zaten Yüce Cengiz Metal diye üretmiş arkadaşlar. Şimdi buna bir de bir tablet koyalım bakalım. Şuradan hemen bir tabletimi alayım.
Evet, benim elimde bir iPad 9. nesil var. 10 inç, 10 nokta küsür mü diyelim. Şöyle koyalım ve evet arkadaşlar biraz da kameranın önüne alalım. Gerçekten bildiğiniz monitör gibi oldu ya. Harika oldu. Şunu şöyle açalım, yansıma yapıyor çünkü. Evet. Mükemmel. Mükemmel. Bu tablet kesinlikle bunun içinde devrilmez. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Tabii şu an ben metal ayaklarının metalin altına o süngerleri takmadığım için fazla masada hareketli dönüyor ama olsun. Yani arkadaşlar budur ya. Gerçekten ürün güzel ya, ben onu söyleyeyim. Ürün güzel. Eğer ki bu tarz iPad için ya da başka 10 inç, 10.2 inç veya da 8 inç, 9 inç tabletinize böyle sağlam bir tablet ayağına ihtiyacınız varsa kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Yerli firmayı da destekleyelim. Yüce Cengiz Metal, Metal Design. Gerçekten iyi bir iş yapmış. Şöyle tekrar kutusundan size göstereyim arkadaşlar. Metal Designer. Evet. Yüce Cengiz Metal. Bu videoda kesinlikle hiçbir sponsor yok. Dediğim gibi kendim paramla aldım ürünü. Bakın şurada da şöyle bir delikli bir kendilerinin logosu var. Ya bunu Hepsiburada üzerinden aldım. Hepsiburada bunu eleştiren olmuş. Köfteci Yusuf'un logosuna benzetmişler. Buna ne gerek var gibisinden demiş. Ya bence güzel duruyor. Kötü durmuyor öyle. Sonuçta kendi logolarını buraya hiç çıkmayacak bir şekilde, zedelenmeyecek bir şekilde işlemişler. Güzel olmuş. Ürün çok gerçekten iyi bir ürün. Bakıyorum şöyle bir genel olarak hiçbir boya hatası falan da yok. Bir darbe almazsa kolay kolay çıkacak bir boya da değil. Hani bir yere vurmanız lazım ki bu herhalde fırın boya dedikleri cinsten bir boya. Mat siyah bir boya. Bunun beyazı da satılıyor sanırım ya da pardon beyazı değil de silver yani metal rengi de satılıyordu. Ben tabletim siyah olduğu için siyahını tercih ettim. Kolay kolay boyası çıkmaz. Öyle kolay kolay devrilmez. Ancak tablete çok sağlam vurmanız lazım ki bu devrilsin. Öyle kolay kolay devrilecek bir şey değil. Sağlam bir ürün. 540 gramlık bir ürün. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa Çin malı olanları alacağınıza bunu alın. Fiyatı geçen günlerde aldım. İşte bu videoyu Mayıs 2023 gibi çekiyorum. İşte 3-5 gün bir hafta önce satın aldım. 100 liralar 110 liralar civarıydı arkadaşlar. Bu fiyatları, hatta bu fiyatın daha üstüne, biraz altına aynı fiyatlar ve biraz üstüne bir sürü Çin menşeli ürün var. Onların avantajı dezavantajı nedir derseniz onların çoğunda şu kısım sabit değil. Şuralarda böyle Mafsallar var ve işte açı verebiliyorsunuz. Evet, bu avantajı gibi gözüküyor başta. Fakat onların dezavantajı şu. O mafsallar zamanla aç kapı ayarla büyük ihtimalle birçoğu, hepsi demeyelim, birçoğu amiyane tabir yalama olacak ve sıkıntı yaratacak. Bunda öyle bir şey yok. Evet, bunda sabit bir açı var. Ama zaten en çok kullanılabilecek standart bir açıda sağlam. Bu evladiyelik bir ürün. Bunu sen vurmadığın, kırmadığın sürece yıllarca yıllarca birçok tabletini, telefonunu destekleyip sana masa üzerinde çalışmanı sağlayabilecek bir ürün arkadaşlar. Tekrar şöyle tableti koyayım hatta. Arkadaşlar işte buyurun. Yani şöyle baktığınız zaman şöyle koyayım hatta nasıl durduğunu görelim. Yani bu ürün bakın benim çok büyük bir baskı uygulamam lazım buna. Şöyle tıklarken falan filan yok. Yani elimi koyayım da ihtimale karşı. Yok. Çok rahat tıklayıp şey yapabilirsiniz. Yani bunu öğrenciler alabilirler. Soru çözerken tabletten, ders okurken, film izlerken, tabletten internette gezinirken falan bu ürün tamamdır yani. Gerçekten iyi olmuş, güzel bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben Hepsiburada üzerinden aldım. 109.90'dı sanırım, 110 TL'ydi. Yani 99'da 110 arası değişiyor bu aralar fiyatlar. Mayıs 2023 itibariyle. Kesinlikle öneriyorum. Yüce Cengiz Metal, Metaldesigner bu markadan, Hepsiburada üzerinden ben satın aldım. Belki başka platformlarda da vardır. Ama dediğim gibi güvenle alacağınız ve yerli markayı destekleyeceğiniz bir ürün olur. Çok anlatacak bir şey yok. Şunları tekrar yanına koyayım. Bunları da şu altına yapıştıracağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen kanalıma destek olmak için kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Yeni videolarda görüşmek umuduyla kendinize çok iyi bakın. Bay bay.